Şimdi gençler, videoya hoş geldiniz. Bu videoda yani size birkaç seri yapmak istiyorum. Hani bu serinin ilk serisi core konseptler olacak. İkinci serisi bambaşka bir şey olacak. Üçüncü serisi tamam model öğrettiğim seri olacak, tamam mı? Bu ilk seride size core konseptleri öğreteceğim. Ama bu core konseptleri öğretmeden önce size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani bu trading işine yeni başlayan biriyseniz, bak gerçekten yeni başlıyorsan bu işe kanka, hani başlama derim ben sana. Yani benim sana abi olarak tavsiyem başlamamandır. Niye? Kanka başarı oranı çok düşük. 1. %98 başarısız oluyor. %2'lik fonlanıyor. %2'lik bir kısım fonlanıyor. Yani 100 kişiden 2 kişi fonlanıyor. Ama sadece payout çeken sayısı da, bak payout çeken sayısı fonlanan sayısının yarısı kadar. %1. Hani sen payout çektin, tamam. Belki %2 100 kişi fonlanmıştır. %2'lik bir kısımda 100 kişi fonlanmıştır, anladın mı? 100 kişi fonlan diyelim. Sen belki de o payout çekemeyen o 50 kişilik kısımda olacaksın. Ama bunun sebebi yine kim oluyor? Sen ve YouTube'daki sikko sikko konseptler anlatan, sikko sikko şeyler anlatan YouTuber'lar. Yani burada kimseye sallamak istemiyorum. Para kazanan herkese saygım sonsuz benim. Türkler olarak da bahsetmiyorum bu arada. Yabancılardan bahsediyorum amına koyayım asıl olarak. Çünkü Türkler aslında, yani Türk YouTuber'lara baktığımızda onların yaptığı şey doğru bir şey. Adamların anlattığı şeyleri Türkçe'ye çeviriyorlar, anlatıyorlar abi adamlar. Ne yapacaklar ama? Adam kendi anlattığı şeyi sana anlatmak zorunda değil ki. Anladın mı? Şimdi bu kısımda da sizin çabanız devreye giriyor. Siz de o insanların her şeyi beklediğiniz için abi bu adam sana strateji vermek zorunda değil. Bu adam sana öğretiyor. Kendi stratejini kendin kurman gerekiyor. Şimdi gerçekten strateji anlatan kişi sayısı az olduğu için yani bu şeylerden bahsetmiyorum. Mesela T-Trades'tan falan bahsetmiyorum. Çünkü öyle lavuklar böyle 20 dakikalık video yapıyor amına koyayım, bomboş. 20 dakikalık video yapıyor. Yok New York Reversal stratejisi, yok New York Continuation stratejisi. Onlardan bahsetmiyorum. Onları ben strateji olarak görmüyorum bu arada. Şöyle söyleyeyim. Onlar sadece bir daily profile'dir benim için. Neyse işte yani %98 başarısız, %2 başarılı, %1 payout çekebiliyor sadece. %0.84 payout çekme oranı vardı. FTMO'nun mu? Bir firmanın paylaştığı veriler bunlar. Gerçek veriler yani. Yani başlamak istiyorsan kanka, para kazanmak istiyorsan yol yakınken git başka bir şey öğren. Çünkü buradaki şeyi herkes kaldıramaz. Kaldıramayacaksın belki de. Senin vücudun risk almaya alışık değildir. Anladın mı? Çok para kazanmak isteyen birisi. Bak çok para kazanmak için zeki olman gerekmiyor. Çevrende çok zeki ve çalışkan olan birine bak. Ne oluyor? Avukat oluyor. Kaç lira maaş alıyor? 50 bin lira alsın, 100 bin lira alsın. Bu zengin midir? Değildir. Ama bu kadın ve erkek çalışkan mı? Çalışkan. Zeki mi? Zeki. Ama ne yapmış da avukat olmuş? Risk almamış. Risk alsa belki o zekayla yani zengin olacak, anladın mı? Aylık geliri milyon dolarlara geçecek. Burada işte risk alma faktörü devreye giriyor. Ama tek risk alabileceğiniz şey de bu trading değil yani, haberiniz olsun. Risk alabileceğiniz bir sürü şey var. Hani bu risk alıyoruz diye de salak salak amına koyayım gibi de işlemler açıyorsunuz. Böyle bakıyorum TikTok'ta amına koyayım. Salak salak işlemler görüyorum. Adam gidiyor Londra'da yok likit alıyor, yok FVG'den short diyor mesela. Abi adam bunu atıyor. Adam bir bakıyorum amına koyayım. Bir hafta önce de atmış bundan bir tane. Kalan günler boyunca ne yaptın? Hiçbir şey yapmadım. Emin misin bu hiçbir şey yapmadığına? Yoksa ya gidip de stop olduğun işlemleri TikTok'a atmadın. TP olduklarını mı TikTok'a attın ha? Ne diyorsun?
Bilmiyorum artık. Neyse işte kanka, gidin kendiniz başka iş modelleriyle trading karşılaştırın. Tamam mı? Hani onların win rate'ine bakın. Onların başarı oranına bakın. Trading'inkine bakın. Sonra hangisini daha kolay yapabilirsin diye bak. Hani bu videoda sana trading'in zorluklarını anlatacağım. Bu video o karşılaşman için gereken video olabilir yani, öyle söyleyeyim sana. Çünkü yeni başlayan birisi trading'de neyle karşılaşacağını bilmiyor. Hani çoğunuz da bilmiyorsunuz. Çünkü çoğunuz yeni başlamışsınız. 2-3 tane konsept öğrenmişsiniz. Çoğunuz hani neyle karşılaşacağınızı daha bilmiyorsunuz. Daha yolun çok başındasınız. Anladın mı? Neyle karşılaşacağınızı sana söyleyeceğim. Gideceksin, bunları diğer iş modelleriyle karşılaştıracaksın. En son kendin hangisini yapmak istiyorsun buna karar vereceksin kanka. Şimdi trading'de ben şöyle söylüyorum. Şimdi sana bir tane matematik test kitabı verdiğimi düşün, tamam mı? İstediğin herhangi bir soruyu çözebilirsin. Ama sana hiçbir konuyu vermeyeceğim. Ve sana bir tane daha kitap vereceğim. Bu kitapta da konular çok karışık olacak. Anladın mı? Çok karışık. Mesela birisi bir konuyu ilk başa koyacağım. En sondaki konu. Normalde en sona koymam gereken konuyu en başa koyacağım. En başa koymam gereken konuyu en sona koyacağım. Ortadaki konuyu alacağım, en başa koyacağım. Anladın mı? Böyle karman çorman bir kitap vereceğim sana. Sen bunları kendi kafana göre hepsini okuyup kendi kendine hizaya dizmen lazım ve bunları birbiriyle bağdaştırman lazım. Anladın mı? Hani trading'de bununla karşılaşacaksın. Çünkü neden? YouTube'a gireceksin. Belki senin öğrenmemen gereken bir konsept karşına çıkacak. Bu benim işime yarayabilir diye gideceksin, o videoyu tıklayacaksın. Kendi kafana allak bullak edeceksin. Ya da diyelim ki bir konsepti öğrendin. Başka bir konsept daha öğrendin. Onların nasıl bağdaştıracağını bilmiyorsun. Hani bunları zaten bağdaştırmaya başladığında, bağdaştırdığında tamamen kendi bir strateji oluşturmuş olursun. Birkaç konsepti birleştirirsin. Bir tane entry model seçersin kendine. Gidersin, anladın mı? Bunları böyle birleştirirsin, kendi bir strateji oluşturmuş olursun. Yani trading böyle bir şey. Bir kitap var elinde, hiçbir konunun ne olduğunu bilmiyorsun. Hangi konunun hangi konuyla bağdaştırılacağını bilmiyorsun. Ve bir tane test kitabı var. O test kitabına da ben borsanın kendisi diyorum. Çünkü istediğin an fiyata long veya short açabiliyorsun, anladın mı? İstediğin soruya istediğin an cevap verebiliyorsun. Ama o an o soruyu hangi konseptle çözmen gerektiğini bilmiyorsun yani. Anladın mı? Şimdi diyelim ki başladınız bu işe. Artık hani sonuna kadar götürmek istiyorsunuz, kazanmak istiyorsunuz. Size burada ilk seride konseptleri öğreteceğim. Çekirdek konseptleri, core konseptleri. İkinci seride başka bir şey öğreteceğim. Üçüncü seride tamamen model ve entry modelleri öğreteceğim. Yani bu kanal size bildiğin sıfırdan bir strateji verecek.
Ve tamamen geliştirilmiş bir strateji olarak hani yani gerçekten bitmiş bir strateji olarak vereceğim bunu. Hani kendiniz gene buna bir şey ekleyebilirsiniz ama eklemeseniz bile gerçekten aylık %10, %15 kazanabilecek bir strateji bu. Gerçekten yani sağlam bir strateji. Şimdi geçelim abi core konseptlere. Şimdi core konseptlerde önce open high low close. Sonra open low high close. Yani power of three derler buna. Akümülasyon, manipülasyon, distribution derler. İlk başta bunu öğreneceğiz. Burada mum yapılarını falan öğreneceğiz. Yani size bildiğim mum yapılarını öğreteceğim. 4 saat mumların, günlük mumların range'ini falan öğreteceğim. Sonra internal, external liquidity. Internal, external liquidity öğreteceğim sonra da. Yani burada FVG falan diye böyle şey yapmadım. Direkt internal, external liquidity, internal liquidity derken FVG'lerin ve FVG'lerin şeyini, anatomisini öğreneceğiz. Yani nasıl çalıştırılması, nasıl kullanılması gerektiğini öğreneceğiz. External liquidity'de bildiğin normal likiditeleri öğreneceğiz. Bunları nasıl birbiriyle bağdaştırmamız gerektiğini öğreneceğiz. Sonra order blokları, order block, breaker block, propulsion block, rejection block, mitigation block. Bunları öğreneceğiz. Aklıma gelmeyen varsa da videoda öğreteceğim işte hepsini size. Sonraki en son şeyde Daily Weekly Profiles. Bu zaten Open High Low Close'a benziyor. Zaten Daily Weekly Profiles'ı öğrenen bir adam Open High Low Close'da öğrenmiş oluyor zaten mantıken. İlk başta yüzden Open High Low Close koydum. En sona Daily Weekly Profiles koydum. Burada haftalık mumların neye göre hani nasıl gidebileceğini, nasıl tahmin edebileceğimizi öğreneceğiz. Günlük mumların nasıl tahmin edebileceğimizi öğreneceğiz. Günlük mumların hareketlerini nasıl tahmin edebileceğimizi öğreneceğiz. Şimdi bu trading'de kanka dediğim gibi başlamak istemiyorsan sana karşılaşacağın şeyleri anlattım. Bir sonraki videoda Open High Low Close'dan başlıyoruz. Sonra Internal External Liquidity, sonra Order Block, sonra Daily Weekly Profiles. 4 serilik bir core concept playlisti olacak bu. Sonra bambaşka bir playlist'e geçeceğiz. Onu da hazırlamadım bu arada yani. Belki de bu koyacağım şeyleri bile daha bilmiyorum, anladın mı? Koyacağım bir şeyler, aklımda var bir şeyler ama ya kullandığım şeyleri koyuyorum buraya sadece. Yani şimdi siz buraya baktığınızda core konseptlerin çoğunu burada görmüyor olabilirsiniz. Anladın mı? OTE mote var mesela. OTE mote koymayacağım kardeşim. Benim işim yok onunla. Ben onu kullanmıyorum. Belki sonradan öğrenmek istediğiniz veya da aklınıza takılan bir şey olursa tekrar videolar çekerim ama benim asıl amacım bu playlistleri bitirmek. Şimdi 3 tane playlist olacak. Bu 3 playlisti bitirmek. Belki de 2 playlist olur. Tam bilmiyorum şimdi. Bunları bitirmek yani. Bunlar bittikten sonra belki de YouTube'dan direkt yok olacağım yani. Belki de direkt ben bilmiyorum yok olacağım ortalıktan, anladın mı? Çok böyle göz önünde bulunmayı seven birisi değilim. Zaten TikTok'uma da bakarsanız bir video atıyorum amına koyayım. 2 ay sonra 2 ay atmıyorum. Bir sonra bir iki tane daha atayım diyorum. Ondan sonra atıyorum amına koyayım. Onları izlemeyince sonra kapatıyorum tekrardan. Öyle yani kanka, insanlar çok boş boğaz. Bak ciddi diyorum. Öğrenmek isteyen adam gelsin bu videoya tıklasın. Otursun abi. Bu playlistleri izlesin abi, tamam mı?
Kafanı karıştırmana gerek yok. Ben sana her şeyini öğreteceğim bu stratejide. Çünkü sana şimdi başkası gibi de gidip de konsept öğretmeyeceğim, anladın mı? Sana bunu nasıl yaparız diye öğretmeyeceğim kanka. Sana diyeceğim ki bu konsepti bu konsepti birleştiriyoruz. Bak burada bu da var, bu da var. Ondan sonra şu şu bağlam, şu şu bağlam oluşuyor diyeceğim. Sonra şu şu hareketten sonra şöyle bir işleme girebiliriz diyeceğim, anladın mı? Hani sana de aa Londra'nın high'ı alınmış. Aa hadi shortlayalım kanka tarzı bir şey olmayacak yani kanka bu kanalda. O yüzden siktirip gidebilirsin. Öyle bir şey bekliyorsan gerçekten siktirip gidebilirsin. Bak şakası diyorum sana. Bir tane adam var Trader Kane diye, tamam mı? Bu adam Londra'da reversal işlem alıyor. New York'ta reversal işlem alıyor. Ama bu adamın bilgisiyle senin bilgin bir değil, anladın mı? Bu adam fiyatı belki en az 5 sene fiyat okumuştur. 5 sene fiyatı görmüştür yani canlı canlı. 5 sene market tecrübesi vardır ki artık fiyatın ne yapabileceğini biliyordur. Sen bunu biliyor musun? Bilmiyorsun kardeşim. O zaman bir stratejiye mahkumsun amına koyayım. Bir stratejiye mahkumsun. Sen öyle kafana göre işlem alamazsın yani. Senin şu New York'un Londra'nın high'ı alını ben shortlarım. Bu bir strateji değildir kanka. Bu bir daily profile'dır benim için. Anladın mı? Böyle bir strateji yok yani. Strateji dediğin şey birkaç konsepti birleştirirsin. Ondan sonra bir tane entry model seçersin, öyle işlem alırsın. Ya neyse, kim başka millete de sallamak istemiyorum kanka. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Aldığınız işlem TP olsun ama bence stratejiniz yoksa bu işlem almayın. Fon patlatmayın. Çünkü size söyleyeceğim bazı şeyler var. Gerçekten fon almanızı söyleyeceğim seriler de var. O yüzden şimdilik fon almayın. Durun yani biraz. Anladın mı? Biraz durmanızı istiyorum ben sizin. Birazcık yavaşlayın. Hani biraz yavaşlayın kanka. Çünkü ilk 4 ayda stratejini tamamen belirlersin. Sonraki 4 ayda da ince ince trickler yakalarsın. İnce ince stratejinin hatalarını yakalarsın. Sonra 8 ay sonunda stratejin tamamen profitable bir hale geçer. Yani benim sürecim böyle oldu. Birkaç kişinin daha baktım, birkaç kişinin daha süreci böyle oldu. Hani ICT ICT diyor böyle 3 aylık süreç falan filan. Yok, inanma sen ona amına koyayım. Bu işte stratejiden çok market tecrübesi de önemli, anladın mı? O yüzden 8 aylık bir süreç diyorum ben buna. 8 ayınız varsa, yoksa 8 ayın yoksa kanka git başka bir şey öğrenebilirsin. Belki de başka bir şey öğrendin işte 2 ayda para kazanmaya başlayacaksın, anladın mı? O yüzden seçim sizin yani. Ben kimseye bir şey demek istemiyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Hadi Allah'a emanet. Hadi bay bay. Yeter. Hadi.